Kusmaya dikkat et, yuvarlak kurtlar kedilerde kusmaya neden olabilir. Kediler, yetişkin yuvarlak kurtları kusabilir bile. Bunlar spagetti eriştesine benzer. Kusma aynı zamanda kalp kurtlarının da olası bir belirtisidir. Dışkıya yaptığım gibi onu da küçük bir poşetin içine koymaya çalışmalısın. Veterinerin, parazit veya diğer sağlık sorunlarının olup olmadığını anlamak için kusmu inceleyecektir. Kilosunu takip et, bağırsak kurtları veya kalp kurtları olan kediler kilo kaybı yaşayabilir. Bazen değişim şiddetli, diğer zamanlarda ise az olabilir. Kedinin diş etlerini kontrol et, normalde bir kedinin diş etleri pembe olmalıdır. Çoğu kurtlarda olduğu gibi parazitler de kansızlık veya sadece şoktan dolayı diş etlerinin renginin solmasına sebep olur. Kedinin diş etleri soluksa veterinerden randevu al. Kedin nefes almakta zorlanıyorsa veya aşırı halsizse acil yardım iste. Kedinde ne tür kurt olduğunu öğren. Tedaviye başlayabilmen için kedinde ne tür kurt olduğunu bilmen önemlidir. Veterinerin sana bunu söyleyebilecek ve buna göre ilaç yazıp tedavi belirleyecektir. Her bir kurt türünün inceliklerini gerçekten anlaman gerekmese de, uğraşacağın belli başlı kurtlar şunlardır. Kedini veterinere götür. Kedini kendi kendine iyileştirebileceğini düşünme, kedini onun dışkı örneğini kontrol edip kurtların varlığını doğrulayacak bir veterinere götürmen gerekir. Yapabilirsen bu test için önceden bir dışkı örneği toplamaya çalış. Veterinerin kalp kurdu hastalığından şüphelenirse rutin bir kan örneği alabilir. Kedine reçeteli ilaçlarını ver, veterinerinden gerekli ilaçları temin et. Özellikle yavru kedilere veterinerine danışmadan asla reçetesiz ilaç vermeyi denememelisin. Kedine büyük ihtimalle bir dizi hap verilecek olsa da diğer ilaçlar tablet, kapsül, granül, çiğneme tableti, sıvı ve topikal tedavi şeklinde olabilir. Yan etkilere hazırlıklı ol. Önemli olan şey ilaçların parazitleri barındırandan, kedin, çok parazitleri, kurtlar, zehirleyeceğidir. Bir veterinerden yardım alıp ilaçları kedine sana verilen talimatlar çerçevesinde vermen bu yüzden önemlidir. Bazı yan etkilerin arasında ishal ve kusma bulunur. Veterinerinle bu ilaçtan hangi yan etkilerin beklendiği ve beklenmediği ile ilgili konuş ve kedinin buna uygun tepkiler verdiğinden emin ol. Yuvarlak kurtları ve kancalı kurtları tedavi et. Yetişkin kedilerde bulunan yuvarlak kurtlar ve kancalı kurtlar için en yaygın kullanılan ilaçların arasında pirantel pamoat, milbemisin oksim ve selamektin bulunur. Pirantel pamoat ve milbemisin oksim ağızdan alınan ilaçlardır, selamektin ise topikal bir ilaçtır.
Tenyalarla mücadele et. Tenyaları tedavi etmek için en yaygın kullanılan iki ilaç prazikuantel ve epsipranteldir. İkisi de ağız yollu ilaçlardır. Hem prazikuantel hem de epsiprantel reçete ile satılır. Kontrole git, veterinerin sana tekrar ne zaman gelmen gerektiğini söyleyecektir. İster bir diğer tedavi turu için ister kurt probleminin çözüldüğünü doğrulamak için olsun talimatlara uymaya ve kedini tekrar getirmeye dikkat et. Kedinin sağlıklı ve mutlu olduğundan emin olabilmen için söylendiği zamanlarda veterinerini ziyaret etmen önemlidir. İlacı hazırla, gerekiyorsa şişeyi çalkala veya hapları şişeden çıkar. Sıvı bir ilacı bir ağız şırıngasına veya göz damlası şişesine koyman gerekebilir. Veterinerin ilacı vermen için ideal sistemin hangisi olduğunu sana söyleyecektir. Kedini sakinleştir. Kedinin kurtları için reçeteli ilaçlar sana verildikten sonra bunları nasıl vereceğini öğrenmen gerekir. Bir kediye ağız yoluyla ilaç vermek zor olabilir ancak kedin sakin ve mutlu olduğu sürece rahat bir şekilde yapılabilir. İlacı evde vermen söylenirse ihtiyacı olan ilacı vermek için kedini nasıl sakinleştireceğini bilmen gerekir. Kedini sar, kedini sadece kafası dışarıda kalacak şekilde bir battaniye, yastık kılıfı veya havluya sar. Bu, kedinin seni tırmalamasını veya sana saldırmasını önler. Ancak bunu yaptığında kedinin çok fazla korkmamasına veya bunalmamasına dikkat et. Kedini sarmadan da ilacı vermeyi deneyebilirsin. Bu kedinin kaygısını hafifletebilir ancak kontrolünü zorlaştırır. Kediyi güvenli bir şekilde tut, yere oturup kedini bacaklarının arasına veya kucağına yerleştir. Kedini başkasına da tutturabilirsin. Başkasından yardım alman süreci çok daha kolaylaştırabilir. Kedinin kafasını düzgün bir şekilde tut, baş parmağını kedinin ağzının bir tarafına, işaret parmağını ise öbür tarafına yerleştir. Dikkatli ol, kedin burada seni ısırmaya çalışabilir ancak bu, durumun bir gereğidir. Kedinin kafasını arkaya eğ, bunu yaparken ağzı açılana kadar kedinin ağzının kenarlarına nazikçe baskı uygula. Bunu yaparken mümkün olduğunca sakin olmaya çalış. Kaygılıysan kedin kaygını hisseder ve o da gerektiğinden fazla endişelenir. Kedinin alt çenesini diğer elinle aşağı doğru bastırmalısın ki ağzı daha çok açılsın. İlacı kedinin ağzına yerleştir, hapı ağzının arkasına yerleştir veya sıvı ilacı bir yanağının kenarına sık. Boğulmayı önlemek için ilacı kedinin boğazından aşağıya koymamaya dikkat et. Kedinin ilacı yutmasını sağla. Kedinin ilacı en etkili bir şekilde yutmasını sağlamak için yapman gerekenler şunlardır.
İlacın yutulduğundan emin ol. Kedinin ağzını bırak ancak ilacı yutmama ve tükürme ihtimaline karşı onu tut. Kedini ancak ilacın yutulduğundan emin olduğunda bırak. İyi iş çıkardığı zaman kedini öv, battaniyeleri veya örtüleri kaldırıp güzel davranışı için kedini öv. İyi iş çıkardığı için kedine ödül mamaları, ilgi ve bol sevgi ver. Bu, bir sonraki işlemin daha kolay olmasını sağlar. Kedin onu korkunç bir şeyle değil iyi bir şeyle ilişkilendirmeli. İlaçla veya işlemle ilgili kötü bir tecrübe edinmişse gelecekte bundan kaçmak için daha fazla mücadele verecektir. Kedine düzenli olarak parazit önleyici ilaç ver, ayrıntılar için veterinerine danış. Selamektin gibi bazı ilaçlar pire, kalp kurdu, kancalı kurt, yuvarlak kurt ve diğer parazitlere karşı geniş çapta koruma sağlar. Kedini içeride tutmayı düşün, diğer kurt bulaşmış kediler, pireler veya kemirgenler parazit taşıdığı için kedini içeride tutmak onun kurtlarla temas kurma ihtimalini düşürür. Çoğu kedi sahibi kedilerini içeri tuttuklarından dolayı kendilerini suçlu hisseder. Kedilerini bir şekilde mahrum bıraktıklarını düşünürler. Kedimin doğal içgüdülerini temiz hava ve güneş ışığında ifade etmesi gerekmez mi? Bu soru kararlarına yön verir. Doğru karar vermek için artıları ve eksileri tartmalısın. Pireleri evinden ve bahçenden uzak tut. Genelde kedin içeride kalırsa dış mekanlar konusunda endişelenmen gerekmez. Kediler, özellikle sürekli olarak onların akınına uğramazsa pire öldürme konusunda oldukça beceriklidir. Bu yüzden zamanının çoğunu nerede geçirdiğine odaklan. Kedinin kum kabını sık sık temizle, kurtların yayılmasını önlemek için dışkıyı düzenli olarak temizle. Tek kullanımlık plastik eldivenler ve mümkünse bir yüz maskesi tak. Kedinin dışkı tozunu içine çekmesen iyi olur. Tüm çöpü bir çöp poşetine at. Kum kabının içini temizlemek için kağıt havlu ve bir miktar doğal antibakteriyel sprey kullan. Kum kabını sabunlu suyla iyice yıkamayı bile düşün. Sonra temiz kum koy. Kedinin kum kabı kullanımına bağlı olarak bunu haftada bir veya iki kere yap.